ayarlama yaptık. Herhalde ondan kaynaklıdır. Günaydın Rojbaş değerli arkadaşlar. Sadece size ulaşmak için hemen diğer şeyini devreye koyduk. Çok iyi olmasa da ama idare eder. Sevgili arkadaşlar, acaba şeyi alıyor musunuz? Sesimi alabiliyor musunuz? Normal mıdır? Ee, evet, teşekkürler, sağ olun. Değerli arkadaşlar, bir, bir yayın hazırlamıştık biz. Bugün saat on birde yine Van'daki gelişmelerle ilgili, ancak bu e, şöyle oldu. Dün gece, daha doğrusu hani televizyon yeni olduğu için bir takım yenilikleri ekleyelim derken demek ki bir yerde bir sıkıntı çıktı ya da bir yerde teknik açıda bir problem çıktı ve bu problemden dolayı bu akşam normal stüdyoda yayını bu sabah yapmamış olduk. Umarım hepiniz iyisiniz. Sevgili arkadaşlar, Van'da durum ve gerginlik de devam ediyor açıkçası Van Belediyesi ile ilgili. Zaten programın başlığı da biliyorsunuz şeydi. Ee, evet, arkadaşlarımız geldiler. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Programımızın başlığı da Van halkının iradesine saygılı olun. Değerli dostlar, bir e, böylesi günlerde kimileri akıl vermeye başlıyor. Yani mesela şunu söylüyorlar DEM Partisi'ne, diyorlar ki efendim işte Abdullah Bey'in mahkemesi var idi de eğer vardı da mahkemesi olanın ya da davası olanın ya da cezası geçmişte hani olanın neden e, aday edildiğine dair. Bu tamamen asparagas bir durumdur. Onu da size söyleyeyim. Ya böyle bir şey yoktur. Mesela Akdeniz Belediyesi Şiar e, Sarı Yıldız'ın hiçbir dava dosyası da yoktu. Hiçbir dava dosyası da yoktu. Ama ne oldu? Sonuçta adamlar kafaya koydukları zaman yine bunu yaptılar. Mesela bir şey daha var. Ee, Selahattin Bey ile ilgili bu eski Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin'in gidip Selahattin Bey ile görüştüğüne dair de bir haber de dolaşıyor. O konuda da sizi aydınlatacağım. Ancak belediye üzerine biraz durayım. Bir başka Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir takım gelişmeler var. Onları da size burada aktarmış olacağım. Bugünlük böyle bununla idare edeceğiz. Ee, <clears throat> değerli dostlar, şimdi eğer bu bir sistemsel bir olaydır. Yani mevcut sistem Kürtlerin kendi kendini yönetmesini istemiyor. Bu kadar açık ve net. Mevcut sistem Kürtler kendini kendi adına, kendi başına, kendi partisiyle, kendi düşüncesiyle yönetmesine razı olmadığı için sizin davanız vardır ya da yoktur. E, dava olursa veya olmasa çok fazla bir şey değişmiyor. Ama bu sistem kafaya koymuşsa bu sistem onu bir, bir şeyler uydurur, onu getirir oraya. Zaten Abdullah Bey var olan davada e, hem delil yeterliliği, yetersizliği değil, hem delil yeterliliği Abdullah Bey'in o bölgeye gitmediğine dairdi. Dün de bunu söyledim. Tabii dün gece Van halkı Van Belediyesi'nin önünde ilerleyen saatlere kadar orada kendi tepkilerini dile getirdi. Bu arada dediğim gibi Van Valisi de on beş günlük bölgede Eylem ve etkinlik yasaklarını koydu. Bir de böyle bir durum var. Tabii bu bir, epey bir böyle bir gerginlik sürecinin açık işaretidir. Muhtemelen bu biraz böyle gider, onu söyleyeyim. Ama mesele bu değil. Mesele bu devletin Kürtleri kabul edip etmeme meselesidir. Mesele bu devlet Kürtlerin kendi adına kendini yönetmeyi hazmedip etmeme olayıdır. Bunu düşünmek lazım. Yok Abdullah Bey'in davası varmışmış de, e tamam Hişyar Sarı Yıldız'ın hiç davası yoktu. Bu arada bugün biliyorsunuz Amed Büyükşehir Belediye Başkanı Sera Bucak ve e, eş başkanla da oradaydılar. Akın akın her tarafta da oraya Van'da akın var. E, hem belediye kazanılan yerler hem başka çevre illerde Ağrı'da, Muş'ta, Bitlis'te, Batman'da, Diyarbakır'da akın akın Diyarbakır'a da bir akın da var. E, bu e, bu mantıkla, bu akılla, bu zihniyetle bir yere varılmayacağının anlaşılması gerekiyor. Bütün mesele budur. Eğer bu anlaşılmazsa herkes kendine göre bir yorum yapar, herkes kendine göre de bir şeyler uydurmaya çalışır. Bu böyle gider. Mesele bundan ibarettir. Diğer tarafta Sayın Selahattin Demirtaş'ın eski Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin tarafında ziyaret durumu vardı gündemde. Bu bile çarpıtıldı. Yani ortalık o kadar kirli bilgilerle dolmuş ki herkes e, bir şeyler söylüyor. İşin ucunu bilmiyor, başını bilmiyor, sonunu bilmiyor ama işte orada üç beş tane de üzerine aslı astarı olmayan haber koydukları zaman mesela zannediyorlar ki toplumu bilgilendirmiş oluyorlar. Hikmet Çetin'in kendi başına oraya gitmeyi düşünün, gittiğini düşünmeyin. Bir C H P kanadı var. Bu C H P kanadı şeye kadar devam eder. Siz söyleyin. Ee, devletin işte bir takım derinliklerine kadar deve-, devam eder. Sonuçta C H P kendini bu devletin sahibi görüyor ya, biz kurduk diyor ya, bu devletin de özbeöz sahibiyiz. Bu devletin kurucu partisi de C H P'dir diyor C H P. E, Hikmet Çetin de C H P'li olduğu için Hikmet Çetin Meclis Başkanlığı yapmış, Dışişleri Bakanlığı yapmış, çeşitli dönemlerde hatta kısa bir dönem Başbakanlık yapmış, böyle bir geçmişi olan birisidir. Ama Hikmet Çetin'i Diyarbakırlı bilir herkes değil mi? Diyarbakırlı olduğu zaman da yüzde yüz Kürt olarak bilirler. Bu da böyle olmadığını burada size söyleyeyim. Hikmet Çetin aslında Türkmen bir ailede olduğuna dair ciddi kanıtları bunu vakti zamanında rahmetli Abdülmelik Fırat ve o dönemdeki Kürt yazarları ve araştırmacıları e, bunu açığa çıkarmışlardı. Yine beğenileri eksik beğenilerinizi e, yaparsanız programımız biraz daha genişlemiş olur. Siz de unuttunuz. Ben de geç girdim. Zaten on beş dakika geç girdim. Teknik meseleden dolayı ben geç girdim. E, dün işte bir iyilikler, yenilikler yapalım diye bu oldu. Canınız sağ olsun ama düzeltiriz e, şeyimizi. Yani stüdyoyu yine yenileştirelim, genişletelim, büyütelim diye bir çalışma yürütmüştük. Galiba oralarda bir yerde bir sıkıntı çoktu, çıktı, onu düzeltiriz.
Peki Hikmet Çetin'in Kürt olup olmamadığı, olmadığına dair kimler söylüyordu? Dönemin koşullarında Abdülmelik, rahmetli Abdülmelik Fırat ve başkaları o dönemde bu işlerle çok kafa yoruyorlardı. Ve bu e, Türkmen bir aile olduğunu Edirne'den getirilip zamanla Diyarbakır'a yerleştirildi. Ki zaten size şunu söyleyeyim. Türkiye'de Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanlığı'na dikkat edin. Yani bunlar yüzde yüz mevcut devlet sistemine bağlı insanlar olmazla asla bunları yap, bakan yapmazlar. Yani kimse bize akıl vermeye kalkışmasın. Biz bunları çok iyi biliyoruz artık. Biz Kürtler bunların farkındayız. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'a sorduğu üç tane soru var. <clears throat> Ama bunu çok çarpıtarak bir takım televizyon kanalları işte Selahattin dedi ki bu iş biter. Selahattin Bey şunu söylüyor. Diyor ki Haziran ayına kadar bu süreç devam eder ve olumlu evrilebilir. Sonuçta o da kendi avukatları ya da verdikleri bilgilere dayalı bir şeydir. Zaten şu anda muallaktadır. on beş Şubat'ta İmralı'da açıklama gelip gelmeyeceği de şu anda kimse kestiremiyor. Mesela DEM Partisi bile bunun e, olup olmayacağına çok emin değildir. İşte geçebilir, gelebilir, gelmeyebilir. Yani bu tamamen mevcut devlet sistemine bağlı olan bir durumdur. Bu mevcut devlet sistemi işine gelirse istediği gibi diyor, gidiyorsa burada İmralı'daki şeyi getirecektir. Yani mesajı getirecektir, kamuoyuyla paylaşacaktır. Yok eğer istediği gibi olmuyorsa gemi bozuktur, koster bozuktur, hava koşulları göstermedi, bir takım gelişmeler oldu diye burada esip geçecek. Hikmet Çetin sormuş Çiyaer, eski Dışişleri Bakanı, eski Meclis Başkanı, bir dönem, kısa bir dönemde başbakanlık yaptı, geçici bir dönemde. Ee, Diyarbakırlı bilinir e, sevgili Çiyaer ama Kürt olarak bilinir. Maalesef böyle bir şey e, ol değildir. Çünkü Türkmen bir ailede getirip böyle mesela Abdülkadir Aksu ile ilgili de bir takım şeyler söyleniliyor. Bunlar özel yerleştirilmiş olan e, kesimlerdir. Çünkü devletin yet- özel yetiştirmiş kadrolarıdır. Sevgili arkadaşlar, gerek İmralı'daki görüşme gerekse Selahattin Demirtaş'ta yapılan, bak mesela bir şey daha söyleyeyim. Sen, Hikmet Çetin gelir gelmez kimle röportaj etti? Yani ilk röportajını kime verdi? Bu konuları dikkat edin. İlk röportajını bu İsmail Küçükkaya'ya yaptı. İsmail Küçükkaya'ya yaptı. İsmail Küçükkaya radikal bir Kemalisttir. Bir aynı zamanda da ulusalcıdır C H P kanadında. Nereden biliyoruz? Dersim Belediyesi alınması için o dönemde o Fatih Portakal ve bu İsmail Küçükkaya, bu çakma bir komünist var ya, e, Maçoğlu, bunu göklere çıkarttılar. Televizyonlara sadece ve sadece Dersim Belediyesi'ni DEM Partisi almasın. İşte burada anlarız nedir? Eğer birisi önemli bir şahsiyet bir yerlerde bir röportaj birilerine veriyorsa o kişiye de dikkat edin.
Çünkü niye gel bana versin? Ben ona hangi soruları soracağımı bilirim. Ama buradan vermiyor. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim, yanlış anlaşılmasın. C H P'nin Kemalist kanadı ısrarla Selahattin Bey'le son üç yıldır oynamaya çalışıyor. Ve Selahattin Bey'in söylemediklerini söylemeye kalkışıyorlar bazen. Ve burada da mesela şunu söylüyor. Siz Öcalan'ın söylediklerine katılacak mısınız? Tabii tereddütsüz bir şekilde Selahattin Bey tabii ki Öcalan'ın söylediklerine katılacağım demiş. Ve bir başka bir soru soruyor. Yine bu Hikmet Çetin Selahattin Bey'e soruyor. Diyor ki işte Kürt hareketi onun dediğini Öcalan'ın dediğini yapar mı? Burada yine bir art niyet görüyoruz. Mesele şudur. Mesele Öcalan'ın dediğini yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Yapmazlarsa ne olur? Yapmazlarsa hemen bu dediğimiz kanallar, işte İsmail Küçükkaya'dan Fatih Portakal'a bilmem kime kadar, aha gördünüz mü? Apo bitti. Kimse Apo'nun dediğini yapmıyor. Bak işte onun e, sözü artık geçmiyor. Örgütün üzerinde hakimiyeti yok propagandasını yaparak Öcalan'ı itibarsızlaştırmaya yönelik bir çaba içerisine girecekler. Kürtler bunu biliyorlar. Yaptıkları zaman da başka bir telden çalacaklar. Size demedim mi işte Öcalan size dedi işte kayıtsız, şartsız, tereddütsüz gelin işte her dediğini yapın, siz de bizim gibi olun. Oysa Kürtlerin mesela şeyine bakarken çok enteresandır. Daha önce eleştirdiğim Medya Haber'de Veysi Sarı Sözen benim söylediklerimle paralel şeyler söylemiş şeyde Medya Haber'de. O da şu, şunları söylemiş. Ee, işte Kürt hareketinin ne kadar yani tek başına kimsenin karar vermediğine dair. Evet, bir kez daha söylüyorum. Gerçekten Kürt hareketinde kimse tek başına karar vermiyor. Bunun Türkiye'deki DEM ayağı vardır, halk ayağı vardır, Avrupa'daki ayağı vardır, e, yani kanadı vardır, Kandil kanadı vardır ve Öcalan kanadı vardır. Oldum olalı bu harekette bir şey olduğu zaman, bir karar verildiği zaman bu dört kanat kendi içinde tartışır, konuşur, ele alır. Eğer bir yerde sıkıntı varsa zaten yapmıyorlar. Onu bir kere bir kez daha altını çizmekten yarar var sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi durum bundan ibaret ama gelin görün ki işte algı operasyonu, yalanlar dolanlar da devam ediyor sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Belki biraz yayını kısa tutabilirim. Birkaç tane haber size aktardıktan sonra Hikmet Çetin kimdir diye tekrar şey mi? O senin mesajındır. Onun için Kürt